Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Tolstoy'dan bahsedeceğiz ve realizme bir giriş yapacağız. Bu videoyu biraz daha kısa tutup e, Ivan'ın, Ivan Ilyich'in e, ölümüyle ilgili olan daha metinsel incelemeyi bir sonraki videoya bırakmayı hedefliyorum. Bu, bu videoda açıkçası karşınıza çıkabileceğini düşündüğüm bir soru ya cevap vereceğiz diyelim. Ee, bu da tabii romantizm ve realizmin karşılaştırması olacak bizim için. Ee, kısa tutalım ve başlayalım. Ee, bu bildiğiniz uyarıları her videoya koyuyorum. Ee, önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bana ulaşmak isterseniz de yorumlardan ya da mailden her zaman ulaşabilirsiniz. Bu da tabii yine her e, videoda belirttiğimiz önemli lineer bir tarihi e, cetvel diyelim. Şu anda on dokuzuncu yüzyılın sonundayız ve bunun e, tabii realizmin ortaya çıkışı itibariyle de dünyanın ilerleyişi itibariyle de çok büyük bir önemi var. Öyle olunca da nerede olduğunuzu görmenin her zaman bir önemi olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin isterseniz başlayalım. Realizm nedir, ne değildir diye biraz bahsedelim. Realizm tanımımızı e, çoğu zaman romantizm üzerinden yapıyoruz aslında. E, bunun çok büyük bir sebebi de e, romantizme bir tepki olarak ortaya çıkmış olması. Hem bunun ardında toplumsal hem de bir takım entelektüel gelişmeler de var. Şimdi kısaca özetlememiz gerekirse on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren böyle Avrupa'da yaşanmaya başlamış bir takım değişimler, romantizmin artık idealist ve duygusal dünyasının gerçekçi ve mantıksal, rasyonel bakış açısının bakış, bir bakış açısıyla sorgulanması gerektiğine yol açtı. Realizmin ortaya çıkış e, amacı bu aslında. Sanatta doğan bir akım yavaş yavaş edebiyatta da kendini çok hızlı gösteriyor. Bunun sebebini sizin de derslerinizde görebileceğiniz e, romantizm ve realizm deyince en çok kullanılan <laughs> karşılaştırmanın olduğu iki görsel üzerinden biz de yapacağız ama e, şunu söylemek mümkün. E, bir kere bir sanatın gerçekliği yansıtma, mimetik olarak gerçekliği yansıtma merakından dönem diyelim ya da videolarımızın başından beri bahsediyoruz aslında.
Ee, burada da aksi bir durum söz konusu değil. Bizim gerçeklikle, dünyamızla, inandıklarımızla e, ilgili olarak bu perspektifimizin gerçeği yansıtmak için nasıl kullanabiliriz'i gösteriyor. Şimdi bunun ardında e, birkaç vakadan bahsetmek çok mümkün. Bunlardan tabii ki de birincisi sizin de bildiğiniz sanayi devrimi ve bu sanayi devriminin getirdiği bir takım toplumsal değişimler, kentleşmeler ve dolayısıyla da sınıf farklılıklarının e, aynı sokakta yaşayan ya da bulunan insanların hepsinin farklı ekonomik geçmişlerden ve sosyal geçmişlerden gelebileceğinin belirginleşmesinin tabii ki de toplum üzerinde çok büyük bir etkisi var. Bunun e, sınıf üzerinde de çok büyük bir etkisi var. Metinde bizim e, bahsetme, bahsetmediğimiz bir, ben bahsetmeyeceğim en azından, Gerasim'le olan bir durum söz konusu. Gerasim'in sınıfsal farkındalık yaratması metinde çok önemli bir nüans aslında. Ee, yeni sosyal sınıfların ortaya çıkması, işçi sınıfının belirginleşmesinin e, realizm düşüncesinin ardında çok büyük bir önemi var. Yine tabii gündelik hayatın öneminin ortaya çıkışının da bir önemi var. Şimdi romantizm bir yerde doğanın yüceliğidir, işte bireyin duygusal dünyasıdır, bir idealizasyondur derken realizm sıradan insanların sıradan ve gündelik yaşamlarına ve mücadelelerine odaklanıyor. Bunu hani bu metinde görmek çok mümkün ama Frankenstein'la karşılaştığımızda örneklendirmek çok kolay. E bu tabii yine aslında e, romantizmden süre gelen bir bilim e, yükselişi var. Bu sadece realizm dönemine denk gelmiştir, on dokuzuncu yüzyılın tamamına yayılmış bir şey ama e, Darwin'in evrim teorisi mesela yine on dokuzuncu yüzyılın sonunda ortaya çıkmış, e, çok belirleyici olmuş e, insanların gerçeklik ve e, bilinç, insan doğasının bilinci, insan doğasının dünyadaki yerinin bilinci, bunda çok ciddi bir dünya görüşü teşvik etmiş durumda. Öyle olunca da realist yazarlar bu hani romantizmin dalga geçtiği pozitivist düşünceyle, ya bu kanıksayan düşünceyle biraz dalga geçiyorlar yeniden. Bunu görmek de mümkün. Ee, yani tabii e, yine tarih derslerinden bileceğiniz bir Fransız devriminin ardından Avrupa'da kartların yeniden dağıtılması, bu eşitlik ve özgürlük e, bandındaki fikirlerin yeniden e, ortaya çıkması, daha çok dikkat çekmesinin çok büyük bir önemi var. Şimdi romantik kahramanların yerini e, artık kahraman diyemeyeceğimiz karakterler alacak durumda ve bence romantizm ve realizm arasındaki en önemli şey bu, bizim hani haftalardır ya da metinlerdir incelediğimiz kahramanlık kavramının artık yerini kahraman değilse karaktere bırakması gibi bir şey olabilir. Sosyal adalet ve reform gibi konulara eğilen karakterler var. Realist karakterler. Artık onlara kahraman demek çok doğru değil. En azından ee, bildiğimiz anlamda, bu haftada videolardır konuştuğumuz anlamda bir kahramanlık kavramından söz etmek çok güç. Ee, şimdi romantizmin bu duygusallık ve aşırılığına duyulan tepkinin realizmin ortaya çıkmasında çok büyük bir önemi var dedik. Ee, doğa üstüne dair bir eleştiri olduğundan da söz etmek mümkün. Bu mistisizm ve doğaüstülük, bu e, bu anlatım, bu doğanın her şeyi abartması diyelim kısaca. Realistlerin bu hoşuna gitmeyen bir şey. Gerçek dünyayı tasvir etme çabasında bunun bir yeri yok. Öyle olunca da daha sosyal, ekonomik, politik e, güçler daha ön planda metinlerde. Tamam, şimdi kısaca e, bu iki akıma bir bakalım. Aslında metinde bahsederken ben bir sonraki videoda metnimizi okurken bu birazdan sayacağım realizmle ilgili her şeyi orada gözlemlemek mümkün olacaktır. Ve ben açıkçası bir sınav hazırlıyor olsam iki metinde bu kadar net ve açık bir şekilde gözüken bir geçişi kesinlikle sorardım. Neden? Çünkü bariz bir şekilde örnek verebileceğiniz, somutlaştırabileceğiniz bazı özellikler var. Çok fazla genellemeye kalmanıza gerek olmayacak. Mesela şimdi romantizmin idealize edeceğini, hayal gücü ve duyguları öne çıkaracağını söyledik. Yani metinde Victor'un herhangi konuştuğu bir kısım e, ya da canavarın herhangi bir şekilde işte ah sen yaratıcıydın, beni nasıl yarattın, beni attın çöplere, derinlere bandındaki konuşmalarına örnek vermek çok mümkün. Yine aynı şekilde doğanın e, içi dünyamızın yansıtışı, doğanın o abartısı, o idealize edilişi, e, misti, mistik hali, bunların hepsine metinden örnek bulmak çok mümkün. E, kaçışçılık teması değil mi? Mesela doğanın kaçış olması, e, Victor'un canavarı yarattıktan sonra ben bir gideyim deyip <laughs> hani e, doğada bir süre vakit geçirmesi, ailesine dönmeye çalışırken bunların hepsinin bir tabii ki de romantisizmde bazı olan bir yeri var.
Bireyin iç dünyasını keşfetmesi, canavarın bütün yolculuğu canavar bireyin kendi iç dünyasını keşfetmesiyle olan bir şey. Şimdi metinden spoiler vermemiş olacağım birazdan realizmden bahsederken ama metnin daha isminden siz her şeyin olduğu gibi ve nesnel ve gerçekçi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ivan Ilyich'in ölümü bizim bahsettiğimiz metin. Yani metin daha ilk girişiyle, açılışıyla size kahraman olarak göreceğiniz, kahramanın ölmemesini umacağınız kahramanın öleceğini söyleyerek başlıyor. Yani metin onun ölümüyle başlıyor ve onun ölümüyle bitiyor. Öyle olunca da çok nesnel ve gerçekçi, abartıdan uzak, sıradan bir anlatımı olduğunu kanıksamak, çok çıkarım yapmak çok güç bir şey değil. Sıradan hayat süren insanlar ve sıradan onların toplumsal bağlantıları. Daha ilk chapter'da bir cenaze okuyacağız ve hani cenazenin, cenaze haberinin insanların o bayağı hayatlarında nasıl bir yer edindiğine dair, işin kötü tarafı biz de kendi hayatımızdan bazı referanslar verebileceğiz. Bence en kötüsü o. Bizim de hani hayatımızın ne kadar bayağı ve e, insanlık acısı, insan e, insanlığımıza hakaret bir durum içinde olduğunu görmemizi sağlayacak. İş, evlilik, aile ve rutin metinle ilgili bu dördünden de örnek verebilirsiniz. Praskovya ile Ivan'ın evliliği, Ivan'ın işi, Ivan'ın ailesiyle olan soğuk ilişkisi ve Ivan'ın rutinleri, Ivan'ın rutin bağımlılığı. Metnin bir yerinde, özellikle de başında bir sonraki videoda okuyacağız. Ivan'ın otorite merakından bahsediyor. Ivan otoriteye saygı duyduğu herhangi bir rutini arzuluyor hayatında. Bu da tabii toplumsal, toplumu eleştiren, topluma birebir ya ayna tutan, gerçekten o klişe kalıpla birebir bir şekilde farkındalık yaratabilecek bir mefhum diyelim. Bahsettiğim iki görsel buydu. Eminim derslerde karşınıza çıkıyordur. Şimdi soldaki tabloyu biz romantizmden bahsederken kullandık. Ve aslında benim az önce romantizmle ilgili söylediğim her şeyi burada görmeniz mümkün. O mistisizm, o, o videoda da bahsetmiştik. Bir düşünme hali, düşündüğünüz şeyin dış dünyadaki o fırtınaya uyumu, sizin iç dünyanız, içinizdeki fırtınaların dışınızdaki fırtınalara uyuması gibi bir durum var. Ve yani neredeyse hemen yanınızda Gustave Courbet'in e, çok basit ve neredeyse cikciğini bile duyabileceğiniz bir realistikte ki görseli. Gerçekten hani şöyle bir an bu kostümlerle olmasa bile çok basit bir şekilde dünyanın herhangi bir yerinde yaşanıyor olma ihtimali çok yüksek. Neredeyse konuşmalarını tahmin edebileceğiniz bir basitliği var, bir gerçekliği var. O, oysa Friedrich'in resminde e, sadece bir huşu e, hissi alabiliyorsunuz. Huşu ve o huşunun insanda yarattığı o tedirginlik, o yoğun duygu durumu diyelim. Şimdi metnimizden biraz bahsedelim. Ee, Ivan İlyich'in ölümü, e, bu küçük hikayemiz. Ee, burada Tolstoy'un yapmaya çalıştığı bizim konuşmadığımız ama aslında konuşsak belki daha çok şey öğrenebileceğimiz on dokuzuncu yüzyıl sadece Rus toplumunun çok ciddi bir resmini çiziyor. Ama hani Rus toplumundan çıkarsak bile e, bizim gayet iyi anlayış gösterebileceğimiz, tanıdığımız bir takım e, temalar karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlardan bazıları varoluşsal tabii ki. Ölüm korkusu, yaşam, e, an, yaşamda anlam arayışı, e, yabancılaşma hayata ve kendine. E, bunun içerisinde tabii karakterimizin sıradan yaşamının ve iç dünyasının basit ve derin işlenişi var. E, bir takım toplumsal normlara eleştiri var metinde. Şimdi Ivan'ın e, bir varoluş krizi var tabii ki doğal olarak. Çünkü çok ilginç bir şekilde metinde Ivan'ın hastalığının ne olduğunu tam bilmiyoruz. Bazı tahminlerimiz var. Kanser olmadığını söylüyor Ivan ama hani bu kadar hızlı onu tüketip bitirecek başka ne hastalık olabilir? Ee, çok hızlı oluyor her şey. Ee, Ivan'ın üzerinden aslında Ivan'ın da kendince fark ettiği bir şey metnin sonunda toplumun beklentileri ve maddi başarıyla geçen bir hayatın anlamsızlığını eleştiriyor. Kısaca bunu demek mümkün. Ee, okurken şeye dikkat etmelisiniz. Ee, Tolstoy Ivan'ın bu acılarını ve bunalımlarını nasıl anlatmayı seçiyor? Ee, bir önceki videoda konuştuğumuz metindeki travmaların anlatımıyla buradaki travmaların anlatımı arasında dağlar kadar fark var. Ee, Viktor'un o e, inanılmaz ağdalı bir şekilde inanılmaz dışa vurduğu o duygusal ruh halinin karşısında sade ve süssüz bir şekilde karşımıza çıkan Ivan'ın fiziksel ve psikolojik bunalımları var. Ee, Ivan'ın ölümü üzerinden Tolstoy bir bakıma, yani bunu on dokuzuncu yüzyıl e, Rus kontekstinden, bağlamından çıkarmamızı sağlayan şey ne? Çok geniş kaplı bir insan yaşamı sorgulaması yaratıyor olması. Bireyin, birey öz deneyimini, bireyin özel deneyimini e, evrensel gerçeklerle bir yansıtım haline getirebiliyor. Yani siz Ivan'ın yaşadıklarının tabii ki de e, Rusya'ya has bir durumu var. Fakat siz Ivan'ı Ivanlıktan çıkarsanız ve Türkiye'de Hasan yapsanız aynı şeyleri Hasan'ın da kolaylıkla yaşayabileceği ya da Amerika'da, belki Amerika garip bir örnek oldu ama atıyorum e, biraz daha Asya based bir <laughs> örnek verelim. Ne bileyim, Kore'de Hyungji diye bir adamın e, bunları da yaşıyor, aynılarını yaşıyor olma ihtimali çok yüksek. E, o yüzden bu birey deneyiminin evrenselleşmesinin ardındaki e, insan yaşamına dair bu sor-, geniş kapsamlı sorgulamaların ciddi bir evrensel boyutu olduğunu unutmamak gerek diye düşünüyorum. Siz de metnin e, kendisine bakarken bir sonraki videoda biz bunu unutmayın derim. E, metni incelerken, metinden örnekler verirken bu e, özellikle de gerçeklik algısı için, realizm örnekleri için bunlara başvurabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda e, metni okuyacağız birlikte. Bazı önemli sahneleri gözden geçireceğiz, karşılaştıracağız. Karakterlerle ilgili analizler yapacağız. O videoda görüşmek üzere diyor ve bu videoyu burada kısaca bitiriyorum.